Arkadaşlar bugün size çok güzel bir pastane tarifim var. Tarife birebir uyun. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. Tam ölçülü olacak. Elimden geldiği kadar evde olan malzemelerden yapmaya çalışacağım. 2 su bardağı unumuz var. 3 tane elmamız var. 1 çay bardağı klasik pudra şekerimiz var. 1 yemek kaşığı yoğurdumuz. 2 yemek kaşığı sıvı yağımız. 75 gram katı yağımız. 3'te 1 oranında 5 gram kabartma tozumuz var. Elmalı kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Önce unumuzu tezgaha boşaltacağız. Ortasını açtık. Pudra şekerimizi ilave ediyoruz. 1 çay bardağı klasik. Sırasıyla yoğurdumuz. Sıvı yağımız 2 yemek kaşığı. Kabartma tozunu boşaltıyoruz. Bir paketin yarısı kadar boşaltacağız. Ortalama 5 gram. Katı yağ elinizde varsa tereyağından da yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Hatta daha güzel olur. Yavaş yavaş yedire yedire yoğurmaya başlıyoruz. Herkesin yapabileceği güzel bir tarif çıkacak. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz bunda yumurta kullanmadım. Sebebi de daha gevrek olsun diye, lastiklenmesin diye. Hamurumuz hazır. Şöyle bir gösterelim hamuru. Hamuru bir dinlenmeye alıyoruz. Fazla dinlenmesine gerek yok. Şimdi iç harcını hazırlayacağız. Elmalarımızı soyarak işe başlıyoruz. Tabii hepsini soyduğumuzu göstermeyeceğiz, zamanınızı çalmayalım diye. Elmamızın içinin çekirdeklerini alıyoruz. Bunları önce güzel bir küp küp doğruyoruz.
Üzüm az geldi, bir elma daha ilave ettim ben. Elmaların şekli çok önemli değil. Alaveresiye doğrayabilirsiniz. Sadece fazla iri olmasın yeterli. Şimdi malzemeyi parça parça gösteriyoruz. Elmaları tencereye bir alalım içini hazırlamak için. Bir su bardağı şekerimiz var. Bir çay kaşığı tarçınımız var. Yarım fincan suyumuz var. Suyumuzu katıyoruz yarım fincan. Bir su bardağı şekerimizi katıyoruz. Klasik su bardağı. Bir çay kaşığı da tarçını katıyoruz. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Yavaş yavaş kavurma işlemine başladık. Biz ocağa giren her şeyi kavuruyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte olacak, ona dikkat edin. Altını kısalım. Kuş gözü dediğimiz tabirde bekletelim. Kendi kendine yumuşayacak, sulanacak. Onu bekleyeceğiz. Arkadaşlar kısık ateşte elmalarımız oluyor. Suyun tamamını çekene kadar bunu kavurma işlemine devam edeceğiz. Lokum gibi olacak. İyice yumuşayacak. Ondan sonra altını kapatacağız. Dibinde hiç suyu kalmadı. Suyunu çekti. Tam istediğimiz kıvama geldi. Elmalar lokum gibi oldu. Altını kapatıyoruz. Bunu biraz soğutacağız. Hamurunu açmaya geçiyoruz. Yanımıza biraz da un aldık. İstediğimiz ölçülerde porsiyonlayacağız. Tabii çok büyük olmayacak. Ceviz büyüklüğü yeterli. Hamuru tekrar bir kendine getiriyoruz. Önce bir misketler haline getiriyoruz. Hamurumuzu güzelce bir olgunlaştırıyoruz. Daha rahat açabilelim diye. Üzerlerine hafiften bir un serpiyoruz yapışma yapmasın diye. Şimdi merdanemize sarmasın. Daha rahat yapabilelim. Elimizle bastırıp hafif hafif dokunuşlarla istediğimiz ölçülere getireceğiz. Şöyle bir tanesini gösterelim. Çok fazla bastırmayın. Hamurumuz hazır. İç harcını koyuyoruz. İç harcının kıvamına da dikkat edin. Aynı ballı bir kıvamda oldu. Birbirine yapıştı. Tabi şekerden dolayı. Sonunda size güzel bir elmalı kurabiye çıkacak.
Tepsimizin altına bir yağlı kağıt koyduk. Kurabiyelerimizi yavaş yavaş sarıyoruz. Bastırmanıza falan gerek yok. Sadece bağlantı yerlerini alta getirin. Yeterli. Kurabiyeler hazır. 180 derece fırına 25 dakika atacağız. Ara ara da mutlaka kontrol edeceğiz ki bir kazaya uğramayalım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına atıyoruz. 25 dakika ara ara kontrol edeceğiz. Fırınların tabii ki dereceler değişebiliyor fırınına göre. Kapağı kapatıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında tam tamına 20 dakika durdu. Şöyle gösterelim. Sakın rengini kaçırmayın. Börek gibi kızarmasın. Fırından çıkartıyoruz. Şimdi bunu biraz soğutacağız. Hiç dokunmayacağız. Arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimiz hazır. Üzerlerine bir pudra şekeri serpeceğiz. Gösterelim şöyle içini. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam pişmiş. Tam kıvamında. Arkadaşlar, kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Elinizde hazır bir kurabiye. İsterseniz buzluğa atın, 6 ay sonra çıkartın. 6 ay sonra da kullanabilirsiniz. Pudra şekerini serpmeden. İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.